Taşınmazınızı başkasına devrederken intifa hakkını kendinde tutmanız çok faydalı olacaktır. Birçok kişi taşınmazını çeşitli nedenlerle bir yakının üzerine devrediyor. Bu bir satış olabilir, bağışlama ya da ölünceye kadar bakma sözleşmesi vesaire. Ancak devrettikten sonra pişmanlık duyabiliyor. Zira o kişi sizinle ilgilenmeyi bırakabiliyor. İşte tam bu noktada intifa hakkı aslında devreye giriyor. İntifa hakkı nedir? İntifa hakkı kullanım hakkıdır. Siz bu hakkı başkasına devredemezsiniz, satamazsınız. Ancak siz hayatta olduğunuz sürece taşınmazın sahibi kim görünürse görünsün, siz o taşınmazı kullanmaya devam edersiniz. Sizi kimse çıkartamaz. Dolayısıyla siz çeşitli nedenlerle taşınmazı başkasına devretseniz dahi intifa hakkı sizde kaldığı sürece kimse sizi o taşınmazdan çıkartamaz. O nedenle siz siz olun, hiç olmazsa intifa hakkını kendinize tutun. İleride pişman olmazsınız.